Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Benden çok istenen bir video ile beraberiz. 90 FPS veren en iyi tabletleri birlikte inceleyeceğiz. Tabletler özellikle hem kullanım kolaylığı hem daha az ısınması ve genel deneyimiyle oyun için tablet almak telefondan da çok daha mantıklı diyebilirim. Sizce bu serinin devamı telefonlar için de gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı ve bu liste dışında oyun için başka hiçbir tablete bakmayın. Her yönüyle en iyilerden bahsedeceğim ve bu tabletlerin hepsinin güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi alınabilecek en ucuz oyuncu tabletiyle başlayalım. Burada Xiaomi Pad 6'yı görüyoruz. Tasarımsal açıdan Xiaomi 12T'nin tablet versiyonu diyebilirim. Kamera paketi oldukça hoş ve malzeme kalitesi de premium bir cihaz. Tamamen alüminyum bir kasa ile geliyor. Kalınlık gayet iyi, ağırlık da orta seviyede. Ekran kısmında 11 inç QHD Plus 309 ppi piksel yoğunluğuyla gelirken IPS bir panel burada kullanılmış ve bu ekranın en önemli artısı 144 Hz'lik yenileme hızı. Bu sayede menüde, uygulamalarda, arayüz deneyiminde çok akıcı bir tabletle beraberiz. Özellikle yüksek FPS destekleyen oyunlarda da bu akıcılık farkını net şekilde hissediyoruz. Donanım kısmında da hem fiyatına oranla hem de deneyim olarak halen en güçlü işlemcilerden Snapdragon 870'i görüyoruz ve 8 GB RAM 256 GB depolamayla da birlikte geliyor. Oyunlarda PUBG'de akıcı grafiklerde 90 FPS, HD ve HDR'da da 60 FPS'i rahatlıkla veriyor. Ultra HD'de de oynayabiliyoruz ve 45 FPS stabil bir şekilde oynatıyor. Ama tabii ki en önemli nokta 90 FPS. 90 aldığımızda yoğun patlama sahnelerinde kalabalık ortamlar harici 85 ile 90 FPS bandında kararlı bir deneyim veriyor. Ses deneyimi, ses kalitesi ve ses yüksekliği fiyatına oranla çok iyi seviyede. İkinci sırada Xiaomi Pad 6 ile benzer fiyatlarda ve Apple'ın en ucuz tabletini iPad 9'u görüyoruz. 7.5 mm kalınlık ve 487 gramlık bir ağırlığa sahip. Malzeme kalitesi yine üst seviyede. Yekpare alüminyum bir kasayla karşılaşıyoruz. 10.2 inç QHD Plus 264 ppi piksel yoğunluğuyla gelirken Retina IPS bir panel burada kullanılmış. 60 Hz yenileme bu tabletin eksisi ama 500 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Donanım kısmında iPhone 11'de gördüğümüz fakat halen performansta üst seviye olan A13 Bionic bizlerle birlikte. 3 GB RAM 64 GB depolamayla da birlikte geliyor. Buradaki 3 GB RAM kafanızda bir soru işareti oluşturmasın. Çünkü iPad için 3 GB RAM hem oyunlarda hem de genel kullanımda halen yeterli. Zaten o yüzden oyunlarda da en yüksek ayarlar 60 FPS'i hala destekliyor. PUBG gibi oyunlarda da Ultra HD'de 45 FPS alabiliyoruz. Hoparlör kısmında da Dolby Atmos stereo hoparlörleri görüyoruz. Üçüncü sırada iPad 10. nesli görüyoruz. 10.9 inç QHD Plus Retina IPS bir panelle gelirken iPad 9'dan en önemli artısı çerçevesiz tasarımı. Donanım kısmında 5 nanometre A14 Bionic ile gelirken 4 GB RAM, 64 ve 256 GB olarak iki farklı depolamayı görüyoruz. Ve iPad 10'u listenin ilk iki cihazından ayıran en önemli detay kesinlikle performans. Çünkü zaten PUBG'de, Call of Duty Mobile'de oyun adeta akıyor. Normalde bu tablet 120 FPS'i de destekleyebilecek bir cihaz. Ancak burada ister 90 ister 200 FPS versin, ekranımız 60 Hz olduğu için deneyim olarak bize bir katkısı olmayacak. O yüzden ayarlarda 90'da 120 FPS'de yok. Ama oyunlarda ben hiçbir şekilde FPS drop'u nadir bile olsa kasma donma yaşamak istemiyorum diyorsanız iPad 10 şu anki fiyatıyla 15-20 bin bandının alınabilecek en mantıklı tabletlerinden biri. Dördüncü sırada ben 10 inç, 11 inç gibi büyük bir tablet değil, minik bir tablet istiyorum diyenler için hem performans hem de deneyimde en mantıklısı iPad Mini 6'yı görüyoruz. 8.4 inç QHD Plus 326 ppi piksel yoğunluğuyla gelirken Retina IPS 60 Hz ve 500 nit maksimum parlaklığın yanında DCI-P3 renk uzayının %100'ünü kapsıyor. Ekran kalitesi olarak da küçük ekranlı cihazlar için de en mantıklı tablet. Donanım kısmında da şu an piyasanın en güçlü 5 işlemcisinden biri A15 Bionic'i görüyoruz. 4 GB RAM, 64 ve 256 GB iki farklı depolamayla da gelirken oyun performansı olarak oyunlarda en yüksek ayarlar 60 FPS desteğimiz var. Özellikle 4 parmakla ekranın her köşesine erişebilmemiz iPad Mini 6'yı oyun için alınabilecek en mantıklı cihazlardan biri yapıyor. 5. sırada fiyat performans olarak en beğendiğim tabletlerden Samsung Tab S9'u görüyoruz. 11 inç QHD Plus ve Dinamik AMOLED bir panelle gelirken burada 750 nit maksimum parlaklıktan bahsediyorum ve 120 Hz tazeleme ile de gelirken donanımda Snapdragon 8 Gen 2'yi görüyoruz. Hem oyunlar hem de genel kullanım için çok başarılı bir işlemci. 8 GB RAM, 128 ve 256 GB'lık iki farklı depolama var ve PUBG, Call of Duty Mobile gibi oyunlarda 90 FPS'i rahatlıkla veriyor. Yüksek grafiklerde de 60 FPS desteğimiz var ve iPad tarafında olduğu gibi oldukça kararlı ve keyifli bir oyun deneyimiyle karşılaşıyoruz. Burada ekranın AMOLED olması da deneyimi arttıran detaylar arasında. Tamamen oyun odaklı kullanımda bile 6 saat ekran süresi veriyor. Batarya performansı 8 Gen 2 ile beraber gerçekten optimize edilmiş. Bir sonraki cihazımız iPad Air 5. 10.9 inç iPad 10. nesille aynı ekranı görüyoruz. Fakat iPad Air'ın öne çıkan en önemli noktası açık ara performansı. Ne 8 Gen 2 ne 8 Gen 3 bu tabletin yanına yaklaşamaz. Çünkü MacBook'larda gördüğümüz Apple M1 çipi iPad Air'da görüyoruz. 8 GB RAM, 64 ve 256 GB depolama ile gelirken oyun performansını herhalde anlatmama gerek yok. Çünkü performans olarak bu fiyat bandının açık ara en iyi tableti diyebilirim. En yüksek ayarlar 60 FPS, tüm oyunları rahatlıkla oynayabiliyoruz. Isınma, FPS drop'u gibi sorunlar söz konusu bile değil. Dolby Atmos stereo hoparlörleri de görebilmek mümkün. Benim için birinci öncelik ekran boyutu diyorsanız Samsung Tab Tab S9 Plus önümüze çıkıyor. 12.4 inç QHD Plus Dinamik AMOLED 2X paneli görürken HDR10 Plus gibi üst düzey teknolojiler de bu ekranda var. Snapdragon 8 Gen 2, 12 GB RAM, 256 ve 512 GB'lık iki farklı depolamada var. Oyun performansı olarak Tab S9 ile birebir aynı fakat uzun vadede 12 GB RAM'in farkını kesinlikle hissedeceğiz. Tamamen oyun odaklı kullanımda 8 saat rahatlıkla oynatıyor. Büyük ekran beklentiniz varsa S9 Plus gerçekten mantıklı. 8. sırada şu an benim de kullandığım ve şu an tablet piyasasının tartışmasız en iyisi iPad Pro'yu görüyoruz. 11 inç QHD Plus Retina IPS ProMotion bir ekranla gelirken DCI-P3 renk uzayı, Dolby Vision gibi üst düzey teknolojilerle birlikte geliyor. Buradaki IPS paneli diğer cihazlarla karıştırmayın. Çünkü hem renk doğruluğu hem de canlılık, doygunluk tarafında muazzam bir ekran diyebilirim. Açık ara en iyisi M2 çipini görüyoruz. 8 GB RAM, 128, 256, 512 olarak 3 farklı depolamada bu sisteme eşlik ediyor. PUBG'de 120 FPS'i rahatlıkla alabiliyorken Call of Duty Mobile gibi oyunlarda 120 FPS'i rahatlıkla alabiliyoruz. Genshin Impact gibi oyunlarda da en yüksek ayarlar 90 FPS veriyor ve burada ekranın 120 Hz olmasıyla 120 FPS deneyimini bize tam olarak yaşatıyor. Ayrıca iPad Pro'nun kamera ve tasarım konusunda da ciddi artıları var. Şu an oyun ve performans odaklı gittiğimiz için şu anda anlatmayacağım. 9. sırada da tablet piyasasının her noktada en iyisi iPad Pro'nun 12.9 inç QHD Plus ve şu ana kadar başka hiçbir tablette görmediğimiz mini LED bir panele sahip. Yani AMOLED'den üstün, OLED'le de aynı seviyede. Dolby Vision HDR10 120 Hz bir ekranla gelirken 1600 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. iPad Pro 6. nesli 11 inçten ayıran en önemli fark ekran kalitesi diyebilirim. İkincisi de batarya ve 12 saate varan ekran süreleri alabiliyoruz ve haliyle kasa büyüdüğü için dörtlü hoparlörün ses yüksekliği de daha iyi. Yani bunların dışında 11 inçlik iPad Pro'dan hiçbir farkı yok. Son sırada da oyun için ben alabileceğim en büyük ekranlı tableti istiyorum diyorsanız Android'in de en iyisi Samsung Tab S9 Ultra'yı görüyoruz. 14.6 inç QHD Plus 239 ppi piksel yoğunluğu, dinamik AMOLED 2X panel kullanılmış. HDR10 Plus DCI-P3 renk uzayı 930 nitlik maksimum parlaklık gibi bir tablette olabilecek en yüksek teknolojiler bu ekranda var. Donanımda Snapdragon 8 Gen 2'yi görürken 12 ve 16 GB RAM, 512 ve 1 TB'lık depolama bu sisteme eşlik ediyor. S9'dan S9 Plus'tan oyun performansında herhangi bir fark yok. Buradaki en önemli detay ekranın büyüklüğü. Sanki yanımızda bir laptop taşıyormuş hissiyatı veriyor. Özellikle PUBG gibi oyunları klavye mouse bağlayıp büyük ekranda oynamak istiyorsanız Tab S9 Ultra alabileceğiniz en mantıklı tablet ve her yönüyle düşündüğümde kesinlikle en iyi Android tablet. Dostlar, şimdi en önemli kısım, Ozan hangi tableti alayım, hangisi bana göre dediğinizde burada eğer bütçeniz 10.000 bandındaysa oyun için en mantıklısı Xiaomi Pad 6. 15.000 bandında bir bütçeniz varsa da iPad 10.
Nesil hem performans hem de deneyim olarak en mantıklı tablet. 15 ile 20 bin bandındaysak da ekran kalitesi olarak da benim oldukça beğendiğim bu fiyat bandındaki favorim Tab S9. 20 bin 25 bin bandında benim için 120 Hz önemli değil. Önemli olan alıp 7-8 yıl uzun ömürlü şekilde kullanmak istiyorum diyorsanız iPad Air 5. Büyük ekranlı fiyat performans bir tablet ihtiyacınız varsa da S9 Plus. Yine bu bütçelerde büyük ekranlı ve fiyat performans bir tablet istiyorsak da Tab S9 Plus. Ve yine bu aralıkta benim küçük bir canavara ihtiyacım var diyorsanız iPad Mini 6, A15 Bionic ve 8.4 inçlik kompakt boyutuyla 4 parmak kullananlar için gayet mantıklı. 30.000 bandında bir bütçeniz varsa da iPad Pro 11 120 Hz ekranı ve M2 çipi ile bu fiyat bandının en iyisi. Ama büyük ekran sizin için birinci öncelikse tableti hem iş hem de oyun için kullanacaksanız Tab S9 Ultra oldukça mantıklı iken benim aşırı büyük bir tablete ihtiyacım yok. Performans olarak da ekran yönünde de iPad Pro 6. nesil Tab S9 Ultra'dan daha mantıklı. Evet dostlar, sizlerle beraber her bütçe için 90 FPS veren en iyi tabletleri inceledik ve bu tabletler dışında başka hiçbir tablete bakmayın. Performans, deneyim, ekran kalitesi her yönüyle en iyiler bunlardı ve bu tabletleri alabileceğiniz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Ve son olarak bu serinin devamı telefonlar için de gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.